Herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu doğalgaz, elektrik, lpg, kömür ve odun arasında fatura kıyaslaması. Yakıtlar arasında kıyaslama yapılabilmesi için bir referans noktası almamız gerekli. Referans noktası olarak aylık 100 TL doğalgaz faturası ödeyen bir yere göre kıyaslama yaparak yakıtlar arasındaki fiyat farklarına ulaşacağız. Fatura hesabı sadece birim fiyatlara göre değil, ısıl değer, cihaz verimlilikleri gibi birçok faktöre göre değiştiğini de unutmamak gerekir. Örnek olarak 1 kWh elektrik 860 kilokalori enerji verirken 1 metreküp doğalgaz 8250 kilokalori enerji vermektedir. Elektrikli cihazların verimi %99 iken doğalgazlı cihazların verimi %85 ile %95 arasında değişmektedir. Bu nedenle birim fiyatı fazla olan daha düşük fatura, birim fiyatı düşük olan daha fazla fatura ödeyebilir. Günümüz koşullarında elektrik birim fiyatı 1 kWh için 1,37 Türk Lirası olup doğalgaz faturası 100 TL olan bir yerde elektrikle ısınma ihtiyacı karşılanmaya çalışılırsa 450 TL fatura ödenir. Yani doğalgaz faturasının 4,5 katı fatura ödenecektir. Önceki videolarımda bu oran daha düşüktü ancak son gelen zamlarla beraber bu fark gittikçe artmaktadır. Günümüz koşullarında lpg birim fiyatı yaklaşık olarak 1 kilogram için 20,5 Türk Lirasıdır. Faturası 100 TL olan bir yerde lpg ile ısınma ihtiyacı karşılanmaya çalışılırsa 580 Türk Lirası fatura ödenir. Yani doğalgaz faturasının 5,8 katı fatura ödenecektir. Günümüz koşullarında kömür türüne göre değişmekle beraber birim fiyatı yaklaşık olarak 1 kilogram kömürün 3 Türk Lirasıdır. Faturası 100 TL olan bir yerde kömür ile ısınma ihtiyacı karşılanmaya çalışılırsa 240 Türk Lirası fatura ödenir. Yani doğalgaz faturasının 2,4 katı fatura ödenecektir. Günümüz koşullarında odun türüne göre değişmekle beraber birim fiyatı yaklaşık olarak 1 kilogram odunun 1,5 Türk Lirasıdır. Faturası 100 TL olan bir yerde odun ile ısınma ihtiyacı karşılanmaya çalışılırsa 280 Türk Lirası fatura ödenir. Yani doğalgaz faturasının 2,8 katı fatura ödenecektir. Paylaşmış olduğum bilgiler eğer hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. Aklınıza takılan tüm sorular için YouTube'dan yorumlar üzerinden ve mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Mekanik sistemlerle ilgili daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız Udemy Akademi üzerinden paylaşmış olduğum eğitimlerden yararlanabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.